Olağan toplantısı yüz otuzuncu yüz otuzuncu birleşimi açıyorum. Gündemin birinci maddesi önceki birleşim tutanak özeti. Söz almak isteyen var mı? Yok. Yazıldığı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.
Birleşim tutanak özeti bu ya. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin ikinci maddesi Büyükşehir Belediye Meclisi'nin yirmi on bir iki bin yirmi beş tarihli ve bin yedi yüz altmış altı sayılı kararının iptali ile hafriyat ücret tarifesinin yenilenmesine ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul, kabul edenler, etmeyenler Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi. Söz mü istiyorsun başkanım? Düğmeye basıver.
Kıymetli meclis üyeleri, daha öncesinde harfiyat bedeli belirlenirken e, enflasyon oranında belirlenmesi yönünde bir beyanımız var. Ayrıca e, matematik olarak hesaplandığında anket A Ş'ye e, bu hesaplama yapılırken, bu bedel belirlenirken dolgu ücretleri yönünden de tekrar ücret alındığını tespit ettik. Bu hem e, vatandaş açısından bir maliyet doğuracağı düşüncesiyle red oyunu kullanıyoruz.
Büyük Birlik Partisi. Başkanım siz, siz de mi red? Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nin muhalefetiyle
Bağımsız üye var Ahmet Bey. Ahmet Bey. Ahmet Ahmet Bey. Geliyor şey, muhalif. Onun ismini de söyleyeyim.
düğmeye basabilirsen.
Sayın Başkan, bağımsız meclis üyesi olarak ben de ret veriyorum.
Bu arkadaş da red diye yazın. Gündemimizin üçüncü maddesi. Buyurun başkanım.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, bugünkü başkanlık teklifimizde harfiyat döküm ücretleriyle ilgili genelinde bir e, önceki alınan meclis kararında bir güncelleme yaparak e, indirim yaptık. İndirim yapıldı. Fiyatlar aşağı çekildi. Bunu yaparken tabii ki oradaki müteahhit firmalarla, bu işi yapan insanlarla görüşmeler neticesinde bu fiyatta, bu fiyatlarda bir mutabık kalındı. Onların da fikri alındı. Ama kamuoyunda şöyle bir algı var. Yani bu fiyat artışları çok fazla olduğu gibi anlatılıyor. Ama bakın arkadaşlar, şu bizim bugün alacağımız tarife fiyatı çoğu büyükşehir, bizim de eşdeğer büyükşehir belediyelerinin altında fiyatlar. Daha önceki aldığımız yüksek fiyatta hala şu anki İstanbul'da uygulanan tarifenin altında bir fiyat. Bunun sebebi neydi biliyor musunuz? Bunu vurgulamadan geçemeyeceğim. Geçen dönem, geçen dönem meclis çoğunluğu AK Parti grubundaydı. Biz bu tarifeleri getirdiğimizde, harfiyatlarla ilgili tarifeleri getirdiğimizde harfiyat ücretlerinin artırılmasına hep böyle ret oyu verildi. Ve o rakamlar düşükte kaldı. Diğer illere göre düşükte kaldı. Yani bugün böyle bir artış varmış gibi, çok artış varmış gibi görülmesinin asıl sebebi budur. Ama şu an büyükşehir, bütün büyük şehirlerle kıyaslandığında Yani çoğu büyük şehrin altında bizim fiyatımız. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu da bu rakamların güncellenmesi de tabii ki biz de insanlarımızı, vatandaşımızı, esnafımızı da düşünüyoruz, düşünüyoruz. Onların eleştirilerini de dikkate aldı başkanımız ve bir güncelleme yaptık. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Kabul et.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, çok kıymetli Ankaralı hemşehrilerim, sizleri saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Tabii Yaşar Başkan indirim yaptık deyince ben gerçek bir indirim mi acaba diye şöyle bir düşündüm. Geçen ay elli liradan yüz altmış liraya çıkarıldı. Bu ay yine C H P'nin oyuyla bu ayda yüz altmıştan yüz liraya düşürdünüz. Dolayısıyla elli liradan yüz liraya çıkarmış oluyorsunuz. yüzde yüz bir artış var burada. Bir indirim durumu söz konusu değil Sayın Başkan. Öncelikle ben onu söyleyeyim yani. yüzde yüz bir artış var. Burada bir indirim durumu söz konusu değil. iki bin on dokuz yılında siz göreve geldiğinizde hafriyat döküm bedeli üç liraydı. üç lira Sayın Başkan. Bakın daha sonra siz dediniz ki AK Parti döneminde çoğunlukta olduğu için mecliste gerekli artışlar yapılmadı. Ben geçen dönem meclis üyesiydim. Enflasyon oranında artış yapıldı. Tamamında beş yıl boyunca her sene enflasyon oranında artışlar yapıldı. En son e, iki bin yirmi üç yılı Kasım ayında altı doksan üçten on beş liraya çıktı Sayın Başkan. on beş liraya K D V dahil. Yani üç liradan aslına bakarsanız beş yıl içerisinde on beş liraya çıkmış oldu. Yani burada e, enflasyon oranında gerçekten bir artış yapıldı. Siz göreve geldikten sonra on beş lira K D V dahil olan tutarı elli lira artı K D V'ye çıkardınız. Bakın yani hem on beş lira K D V dahildi, onu kademeli olarak elli artı K D V'ye çıkardınız. Bugün alınan kararla da yüz lira artı K D V'ye yüz yirmi liraya çıkarmış oluyorsunuz. Yani iki bin yirmi üç yılı Kasım ayında altı doksan üç olan hafriyat döküm bedeli bugün almış olduğunuz kararla yirmi kat artışla yüz yirmi liraya çıkmış oluyor. Şimdi bunun neresinde indirim var ben anlayamıyorum. Ve şunu da ben eklemek istiyorum. Özellikle bizim dönemimizde hafriyat ve e, billboard gelirleriyle, otopark gelirleriyle Mansur Yavaş belediye başkanı seçilmeden önce Ankara'nın bütün ihtiyaçlarının karşılanacağını, metroların yapılabileceğini, yolların yapılabileceğini, altyapı çalışmalarının tüm bu şeylerle, billboard, hafriyat gelirlerle yapılabileceğini söylerken e bugün bakıyorsunuz iki senede yirmi kat artış yapıyorsunuz. Hani yapılabilirdi? E yapsaydınız ya yapılabilirse. Şimdi niye yirmi kat bir, iki yılda yirmi kat artış yapıyorsunuz? Bir de bunu indirim gibi pazarlıyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu değil. Ya sonuçta bu hafriyat döküm bedellerinde yapılan artış e, ilk, ilk önce hafriyat şirketlerine, oradan müteahhit firmalara ve konut sahibi olmak isteyen e, vatandaşlarımıza yansıyacağı için ve bu ciddi anlamda bir konut fiyatlarında Ankara'da artışa neden olacağı için biz geçen ayda aynı gerekçeyle ret vermiştik. Bu ayda sözde indirim dediğiniz konuda aslında indirim değil, yüzde yüzlük bir artış olduğu için biz yine burada e, red oyu kullanacağız. Ayrıca şunu söyleyeyim, diğer belediyelerde saha içi dökümden bir bedel alınmazken Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde saha içi dökümden, yani dolgu olarak yapılan malzemelerden de bedel alınmaktadır. Doğrudan ruhsatta bedel alınıyor. Onun için siz İstanbul, Manisa, işte diğer illeri kıyasladığınızda sizin aslında fiyatınız onlardan düşük gibi görünmekle birlikte uygulamada düşük değil, daha yüksek bir bedeldir. Bunu da biz Ankaralı hemşehrilerimizin takdirine sunuyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, şimdi Nihat Bey altı lira gibi bir fiyattan bahsetti. İşte tam da benim söylemek istediğim oydu. O zamlar normal artışlarında yapılabilmiş olsaydı artışlar, şu an bu sıkıntı olmayacaktı. Ya Allah aşkına bir, bir, bir buçuk sene, iki sene önce altı lira fiyat mı olur ya? Para pul olmuş zaten, paranın kıymeti kalmamış. Şimdi altıdan elliye çıkınca tabii artış varmış gibi görünüyor. Ama bu beş yılın birikintisi arkadaşlar, beş yılın birikintisi. Yani şu an geçerli olan tarife yüz altmış artı K D V'dir. Bugün indirilen rakamda yüz artı K D V'dir. Buna böyle
İle oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündemimizin üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç bu maddelerin yarı görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin on dördüncü maddesi, mülkiyeti belediyemize ait kırk adet taşınmazın kat karşılığı sınırlı aynı hak tesisi, trampa edilmesi ve satılarak değerlendirilmesine ilişkin başkanlık yazısı, Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on beşinci madde, Dikimevi NATO yolu raylı sistem uzatma hattı yapım sürecinde T C D D Başkent Ray Banliyö İşletmesi'nin Kayaş, Bağderesi ve Mamak Banliyö istasyonlarına entegre ring servisleri konulmasına ilişkin başkanlık yazısı. <clears throat> Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldi, bu yoktu değil mi Nihat Bey? Bunu da mı erteleyelim demiştik? Yo yo yirmi beşe kadar yapacağım. Çünkü komisyona havalesi vardı on dördün, ondan bu da yarına diyorum o zaman. Tam yirmi beşe, on dört komisyona havale olduğu için on dörde kadar geldim. Sonrası yine buyurun.
Şöyle bilgilendireyim. Biz hani sizinle konuştuk ama hem meclisimiz hem de kamuoyu bilmiyor neden bugün görüşülmüyor diye. Aslına bakarsanız biz bu karara karşı değiliz de şeyler yeni geldiği için başkanlık yazıları henüz meclise girmeden geldi, inceleme fırsatımız olmadı.
Tamam. Tamam.
Onun için bunları yirmi beşinci maddeye kadar yarın görüşelim, biz de başkanlık yazılarını inceleyelim diye böyle bir teklifte bulunmuştuk.
Tamam. on beşten yirmi beş da bir saniye.
Yok, on beş, on beş,
on beşinci maddeyi
on beş, on altı, on yedi yani. on beş, on altı, on yedi. Şu üçünü
e tamam, on sekiz on dokuz da öyle.
bu şeye on sekiz komisyona.
on beş, on altı, on yedi yarın görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on sekizinci madde Büyükşehir Belediyesi'ne ait bakımı devredilen park ve yeşil alanların iki bin yirmi altı yılı ödeme iş ve işlet, işlemleri için kullanılacak birim fiyatın belirlenmesine ilişkin başkanlık yazısı. Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beşinci maddelerin yarın görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yirmi altı ve otuz dahil otuzuncu maddelerin Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz birinci madde İsimlendirme Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz ikiden kırk altıya kadar olan bütün maddeleri İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
kırk yedi komisyon.
kırk yediden gerisi arkadaşlar komisyon raporları tek tek okuyorum. kırk yedinci maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk sekizi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk dokuzuncu maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. ellinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli birinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli ikinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli üçüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli dördüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli beşinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli altıncı maddeyi oylarınıza sunuyorum. Komisyon başkanımızın bir söz talebi var. Buyurun.
Başkanım, bu maddeyi tekrar e, komisyona iadesini öneriyoruz.
elli altıncı maddenin komisyona iadesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli yedinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli sekizinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli dokuzuncu maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. <clears throat> altmışıncı altmışıncı maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış birinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış ikinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış üçüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir düzeltme söz talebi var.
Sayın Başkanım, e, gündemin altmış üçüncü maddesinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin oy çokluğu şeklinde düzeltilerek onay, onaylanmasını talep ediyorum.
altmış üçüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler Milliyetçi Hareket Partisi'nin oy çokluğuyla, muhalefetiyle oy çokluğuyla kabul edilmiştir. altmış dördüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış beşinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış altıncı maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış yedinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış sekizinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış dokuzuncu maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmişinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş birinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş ikinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş üçüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş dördüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş beşinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul eden söz talebim var. Bir saniye komisyon başkanımız. yetmiş beşinci madde.
Başkanım yetmiş beşinci madde e, bir düzeltme yapacağım. E, Çankaya Lodumlu yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen altı ada bir parselde sadece daha önceki bir bölü bin uygulama imar planında belirlenmeyen yapı yaklaşma mesafesinin onayı diye bir düzeltme yapıyoruz.
Komisyon başkanımızın düzeltme şerhiyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy çokluğuyladır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin oy çokluğu, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nin muhalefetiyle oy çokluğuyla kabul edilmiştir. yetmiş altıncı maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler Milliyetçi Hareket Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, Büyük Birlik Partisi burada ne diyor? Büyük Birlik Partisi ve de muhalefetiyle oy çokluğuyla kabul edilmiştir. yetmiş yedinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş sekizinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş dokuzuncu maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. sekseninci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler Milliyetçi Hareket Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, muhalefetiyle oy çokluğuyla kabul edilmiştir. seksen birinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen ikinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen üçüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen dördüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen beşinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen altıncı madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen yedinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen sekizinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen dokuzuncu madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksanıncı maddeye oylarınıza bir düzeltme var. Buyurun başkanım. doksanıncı maddeyle ilgili Milliyetçi Hareket Partisi söz aldı.
Sayın Başkanım, gündemin doksanıncı maddesinde e, komisyon raporunda sehven yazılan Milliyetçi Hareket Partisi muhalef şerhinin kaldırarak onaylanmasını talep ediyorum.
Düzeltildiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oy birliği, oy birliği. doksan birinci oylattık ama. Nasıl yapacağız Mehmet Emin Bey? Tekrar oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler Milliyetçi Hareket Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, pardon, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin muhalefetiyle Büyük Birlik de muhalefet ediyor. Adalet ve Kalkınma Partisi Büyük Birlik Partisi'nin muhalefetiyle oy çokluğuyla kabul edilmiştir. doksan birinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan ikinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan üçüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan dördüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan beşinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimiz tamamlanmıştır. Fatih Bey'in kısa bir söz talebi var. Kürsüden mi Fatih Bey? Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Dün suyla ilgili çok konuşuldu, bugün su konusuna değinmeyeceğim. Ama arkadaşlarımızın konuşmaları çok yerinde ve çok e, anlamlıydı. Bu anlamda arkadaşlarımızın konuşmalarını tekrar tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, malumunuz Karataş Hayvan Barınağı ile ilgili çok konuştuk. Başıboş sokak hayvanlarıyla ilgili çok konuştuk geçen dönemde. Bu dönemde de başıboş sokak hayvanlarıyla ilgili dediğimiz gibi Ankara'nın hiçbir yerinde başıboş köpek olmamalı. Nihayetinde barınaklarda barındırmalıyız.
Yapılması gereken neyse onu yapmalıyız. Geçenlerde biliyorsunuz Bağlum'daki olaydan kaynaklı olarak hem Ankara Büyükşehir Belediyesi hem Ankara Valiliği hem de Keçiören Belediyesi beş milyon lira bir manevi tazminat cezasına hükmedildi. Ne? İki yıl önceydi herhalde. Yani geçen derken iki yıl önceki hadise. Ya şeyden önce, seçimden önce, iki bin yirmi üçte mi, iki bin yirmi ikide mi? Bağlum'da bir hadise olmuştu ya, Servet Başkan. Ha, iki bin yirmi iki falan olabilir, tam emin değilim. Ama orada çocuğumuz okula Bağlum tarafında giderken köpekler tarafından ısırılmıştı. Ondan kaynaklı olarak da bir manevi tazminata hükmedildi. Biz her zaman söylüyoruz, sokaklarda başıboş köpek olmamalı, hayvan olmamalı. Ancak iki gün önce, üç gün önce Karataş hayvan barınağından gelen görüntüler de bizim içimizi acıttı. Maalesef orada ciddi olarak suyun altında kalmış barınakları gördük. Bununla ilgili de daha dikkat edilmesi, kuru bir zemin oluşturulmasında fayda var diye düşünüyoruz. Bir de geçen günlerde hastane durağında bir olay olmuştu hatırlarsanız. Matmazel isimli bir köpeğin ölümüyle ilgili hadise olmuştu. Çok ciddi bir infial de oluşmuştu. Bu kamera kayıtları maalesef kamuoyuyla paylaşılmadı. Metrodaki hadisenin kamera kayıtlarının gizlilik, gizlilik mi var bilmiyorum onunla ilgili. Şöyle zaten yani gizlilik kararı var mı bilmiyorum ama bugün kamuoyuyla paylaşılmasında fayda var. Çünkü o da içimizi acıtan bir hadise. Orada ciddi olarak maalesef bir dar, darbe, darp söz konusu. Aynı zamanda herhalde yürüyen merdivenlerde de bir sıkışma mevzusu var. Bununla ilgili de maalesef içimiz acımıştır. Yani hayvan barınağının kuru zeminde oluşturulması, su olmamasında fayda oluyor. Fayda görüyoruz. Bununla ilgili çalışmanın da yapılması lazım. Çünkü üç beş gün önce gördüğümüz manzaralar bizim içimizi acıttı. Matmazel ile ilgili de o köpek yani sonuçta bir e, darba uğramış, darba uğramaması temennimizdir. Bu anlamda dikkatinize sunarak saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, e, bu konularla ilgili bahsettiğiniz konularla ilgili zaten bir yargılama süreci de başladı. Belediyemiz de gerekli bütün hukuki girişimlerde bulundu. Özellikle Matmazel isimli köpekle ilgili. Biz bu konuların vicdanla yaklaşılarak, tabii ki çocuklarımızın sokaktaki güvenliği de önemli. Ancak bu konunun üzerinde hassasiyetle gidilirken vicdanları da bir kenara bırakmadan gitmek için elimizden geleni yapıyoruz. Barınaklarımız da Türkiye'ye örnek olacak barınaklardır. Ben üç gün önce dediniz, nerede o sulu yeri gördünüz bilmiyorum ama maalesef Yok, şöyle, şu, sizi suçlamak anlamında demiyorum. Maalesef sosyal medyada bu konular çok fazla dezenformasyona uğruyor. Örneğin çok çok önceki bir görüntüyü bugün dünmüş gibi de gösterebiliyorlar. Bunlara da dikkat etmek gerekir, yanılmamak gerekir. Ama varsa da ilgililerden, bürokratlarımız da bizi dinliyor. Azami hassasiyeti göstereceklerine ben inanıyorum. Gündemimiz tamamlandığından on dört sıfır bir iki bin yirmi altı Çarşamba günü saat on sekizde toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.